Öncelikle Afşin'imizin medarı iftarı olarak değerlendirdiğimiz yüz akımız Hafızlık Kur'an kursumuza hoş geldiniz. Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü münasebetiyle kursumuzun idamesinde katkıda bulunan hayır sahipleri, iş adamları ile beraber gönüllerin de bizlere ziyaret etmesi, beraber iftar yapmamız, çocuklarla bu ortamı paylaşmamız bizleri mutlu etmiştir. Biliyorsunuz müftülük hizmetleri sadece camideki İmam Hatiplik göreviyle alakalı değildir. Bunun dışında daha birçok sahada faaliyetlerimiz var. Onların bir tanesi de Kur'an hizmetleri, Kur'an kurs hizmetleridir. Afşin'imizde bulunan hafızlık erkek Kur'an kursumuzda da çocuklarımız hafızlık yapmaktadırlar. Ramazan ayı münasebetiyle birçok camimizde mukabele okumaktadırlar. O güzel geleneği devam ettirmektedirler. Bu kurslar hem devletimizin katkısı hem de hayır sahiplerinin, halkımızın katkısıyla idame etmektedir. Bizden sonraki nesilde camilerde görev yapacak olan çocuklar, gençler buradan yetişecektir. Mihrapları bunlar dolduracaklar. Minberli bunlar dolduracaklar. Kürsüleri, okulları bunlar dolduracaklar. Ve din İslam mübini bunlar temsil edecekler. İyi bir eğitim almaları için de biz de müftülük olarak elimizden geldiği kadar kursumuza destek oluyoruz. Değerli hocam, Veysi hocam riyasetinde, önderliğinde kursumuzda 5 tane hocamız var. Bunun Veysi hocam dahil 2 tanesi buranın asli kadrolu hocası, diğer 3 tanesi ise görevlendirme şeklinde olan hocalarımızdır. Onların da büyük fedakarlıkları, gayretleri, çabalarıyla bu ürünler ortaya çıkmaktadır. Bir hafızın yetişmesi çok kolay değil. Bir hafız yetiştirmek uzun soluklu ve meşakkatli bir iş. Bunu yapanlar, uğraşanlar bilirler. Onun için halkımızın desteği olduğu sürece hocalarımızın da disiplinli ve gayretli çalışmaları ile birleşip inşallah güzel neticeler elde edeceğimizi ümit ediyorum. Her sene olduğu gibi bu sene de inşallah sayısı onları bulan hafıza yetiştireceğimize inanmaktayım. Teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bütün misafirlerimizden, bütün yavrularımıza Cenab-ı Allah güç kuvvet versin. Zihinlerini açsın. Hafızlarını ikmal etmeyi nasip eylesin. Bir de hafız olduktan sonra hafızlığı da muhafaza etmeyi. Yani hafızlığı unutmamak da esastır. Bir de o var. Yani hafız olunuyor, bazen ihmal edilip unutulabiliyor. Bunun vebali de büyüktür. Unutulmaması gerekir. Hafızlığı muhafaza etmek.
gerekir. Sen hafızlığı muhafaza edersen o hafızlık da seni muhafaza eder. Seni korur. Neye karşı korur? Her türlü kötülüklere, hatalara, günahlara, nefsin kötü arzularına karşı seni muhafaza eder. Onun için büyük bir nimettir, büyük bir devlettir, büyük bir ünvandır hafız olmak, hafız annesi olmak, hafız babası olmak, hafız dedesi olmak. Cenab-ı Allah herkese nasip eylesin inşallah diye dua ediyoruz.